Koçlar ve koç yükselenler. Evet, 2026'yı konuşuyoruz bu videoda ve siz senenin içerisinde, yani daha sene başından itibaren biraz bu sene artık hayatınızı kurgulamak, sorumluluk almak, bazı konuları daha böyle ciddiye alıp başlatmak, harekete geçirmek, inşa etmekle alakalı çok ciddi sınavlarınız olacak açıkçası ve bunları isteye bile gireceksiniz ve tadını çıkarmanızı diliyorum. Senenin ilk yarısı zaten bu sene biraz daha böyle Temmuz öncesi ve Temmuz sonrası gibi gidiyor. O yüzden Temmuz öncesinde biraz daha belirsizlikler olabilir. Netleşmeyen konular olabilir. Siz bunları biraz daha böyle fazla çalışmak, uğraşılar. Çünkü siz böyle çok fazla da uğraşı seven insanlar değilsiniz. Kafanıza koyarsınız ve çata çat yaparsınız bunu. Ama biraz daha böyle detay isteyen konular, biraz sağlığım bile bozulacak kadar çalışıyorum gibi durumlar içerisinde, psikoloji içerisinde olabilirsiniz. Evet, biraz sene başında aslında bunlar gerekiyor. Gene ama yine de sağlığınızı bozmadan, sağlık kontrollerinizi yaparak ilerlemenizi tavsiye ederim. Özellikle böyle beyni fazla yakmamak gerekiyor koçlarda. Çünkü böyle hemen alev alıyorsunuz. O yüzden sakin sakin. Çünkü senenin ikinci yarısı zaten koşullar istediğiniz gibi ilerleyecek. Daha iyi karar alacaksınız. Daha çok sorumluluklarınızla ilgili ciddi düşünceler ve fikirler olacak ve siz bunlarla adım adım ilerleyeceksiniz. O yüzden senenin ilk başındaki bu kargaşayı çok da büyütmeyin ve ikinci dönem için hazırlıklarınızı yapın diyorum.